Belki haklı eleştiriler var kentsel dönüşümle ilgili ama yürüyen süreçlerin de biraz hızlanması için kamu görevi yapan özellikle Şehir Plancılar Odası'nın da bu konuda hassas davranması lazım. Yerel yöneticilere yardımcı olması lazım. Beştepeler planı yaptık, askıya çıktık. Yine itiraz ettiler şimdi. Tahmin ediyorum yine mahkemeye gidecekler. Şimdi burada Beştepeler planında da sunum yaptık.
Hı hı.
Mimarlar Odası Başkanımız çıktı. Sayın İlker Kahraman. Teşekkür etti. Kente vizyon katacak bir güzel çalışma olmuş dedi. E, Şehir Plancıları Odası'na e, yetkililerine sunum yapıldı. Kendilerinden ayrıca görüş istendi. Yani değişiklik talebi olma, ol, yer, olan alanlar var mıdır? Görüşünüz resmi olarak bildirin dedik. Ona da cevap vermediler. Yani kentte e, özellikle e, Şehir Plancıları Odası'nın biraz daha bu konularda yerel yönetimlerin yanında olmaları gerekir diye düşünüyorum ben. Her şeye karşı, her şey, yani bir yandan depremi düşünüyorsunuz, bir yandan da bu tür çalışmaları e, masa başında çözmek varken e, mahkemelere gidiliyor. Bu yanlış bir tutum diye düşünüyorum ben.
Şimdi bu